Beşiktaş'ın yıldızı, Trivalan'ın Rabona'nın kralı olan Ricardo Quaresma'yı sevmeyenimiz yok. Özellikle Beşiktaşlılar için yeri çok farklı. Oynadığı futbolu her ne kadar takım oyunun savunanlar tarafından eleştirilse de o hep kendine özgün bir şekilde oynamaya devam etti. Attığı imkansız goller, şaşırtan hareketleriyle görsel şov bakımından en dikkat çeken futbolcuların başında geliyor. Bir dönem Ronaldo yedeklerdeyken Quaresma tüm dünyada geleceğin yıldızı olarak gösteriliyordu. Ancak işler istediği gibi gitmedi ve zamanla arka planda kalmaya başladı. Yine de Kuvarejma attığı goller ve inanılmaz hareketleri hep dikkat çekti. Bu videoda yaptığı inanılmaz 10 şeyi derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 10 numara Beklenmeyen golü Helsinki karşısında oynanan bu maçta Kuvarejma adeta şov yaptı. Beşiktaş Avrupa Ligi gruplarına taşıyan bu golün bedeli 8 milyon euroydu. Topu ayağına alan Kouaregma hiç kimsenin beklemediği anda ve çok zor pozisyonda uzaktan şutuyla gol atmayı başarıyor. 9 numara Trivela Trivela deyince tabi hatta ilk gelen Kouaregma oluyor. Dünyanın en iyi Trivela gollerine sahip futbolcusu Kouaregma'dır. Trivela'nın ne olduğunu fazlasıyla gösteren Kouaregma'nın Kayseri attığı bu inanılması güç olan golü eminiz ki hala pek çok Beşiktaşlı'nın hafızasında. 8 numara Portekiz Yıldız oyuncu oynadığı milli takım maçlarında da golleriyle coşturmaya devam ediyordu. Kverecman'ın tüm dünyayı Trivela ile tanıştırdığı anda bu andı. Aslında golün üzerine söylenecek yok. Belçika takımı hayatının en enteresan golünü böyle yemişti. 7 numara Trivela 2 Oynadığı her takımda Kuvarejma mutlaka Trivala golü atmaya çalışmıştır. İşte Porto maçında oynadığı dönemlerde de hareketleriyle de göz dolduruyordu. Attığı bu inanılmaz gol tüm taraftarları büyük sevince boğmuştu. 6 numara Trivela 3 lakabı Trivela ve Rabona kralıdır. Hal böyle olunca attığı goller de hep bunlara benzer. Tek başına rakip takımı zorlamayı başaran Ender futbolcuların başında geliyor. Victoria Pilsen e attığı bu gol ile her an her şeyi yapabilecek olduğunu kanıtlamış oldu. 5 numara Mükemmel Gol Portekiz milli takımının en çok forma giyen futbolcularından biri olan Koerema, Portekiz halkı için yeri hep farklıydı. Norveç milli takımına attığı bu mükemmel gol onun en iyi gollerinden biriydi. Maksat spektaküler gol atmaksa Kuvarecma dünyanın en iyilerindendi. 4. Frikik Beşiktaş Şampiyonlar Ligi B grubu maçında Dinamo Kiev karşısındaydı. Siyah-beyazlıların yıldızı attığı frikik golüyle gecenin en güzel gollerinden birisine imza atmıştı. 29. dakikada attığı golle takımını öne geçiren Querejma büyük sevinç yaşamıştı. 3. Numara Tek Tabanca Çok az görülebilen gollerden biri de bu gol olabilir. Tek başına bile rakip savunma için çok tehlikeli bir futbolcu olduğunu söylemiştir. İşte attığı çalımlardan sonra füze gibi şutuyla Pereiraşma mükemmel bir gole daha imzasını atıyor. 2 numara. İmkansız. Pereiraşma için imkansız diye bir şey yoktur. Ancak bu golü muhtemelen kendisi de beklemiyordu. Trabzon spora attığı şık bu golle Beşiktaş'ı öne geçiren isim oldu. Kaleci de gole sadece bakmakla yetinebildi. 1 numara Rabona Kuerejma belki de dünyanın en iyi Rabona vuranı olabilir. Bir maçta defalarca bu hareketi yaptığını görebilirsiniz. Rabona şeklinde kestiği orta ve asistler tüm dünyanın ilgisini çekmişti. İşte akıllarda kalan bazı hareketleri. <laughs> Videonun sonuna geldik. Video hakkında yorumlarınızı yazabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.